O zaman puana bakıyoruz ve 4 puan alıyor.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sevil ve Senem'in ikinci 4 puanı. Kübra ve Büşra'da sıra.
Gerçekten kimse 5 vermeyecek Cem Bey.
5 verecektim de
Göreceğiz bakalım.
Yok döveceğim.
4 yeter dediler.
Lekeleri duruyor.
Yedi mahalleyi birbirine katar, yemin ediyorum, tam kaynana.
Gördünüz mü ya Cem Bey?
Hay Allah. Çok üzüldüm.
Evet, Kübra ve Büşra'da sıra.
Evet, yani çok incelemeye gerek yok bence. Herkesinki buradan aşağı yukarı belli oluyor diye düşünüyorum. İncelenecek çok bir şey yok. O yüzden bizim de puanımız.
Teşekkür ederiz.
4 ve gülen surat.
Sağ olun.
Gülücüklü. Oo.
Çok şükür. Teşekkür ederiz.
Peki bu durumda 3 tane rakibinizden, ekipten de 4'er puan aldığınız için totalde toplam 12 puanınız oluyor.
Çok teşekkür ederiz.
Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Güzel bir puan aslında. En yüksek puan 5 olduğunu düşünürsek. Şimdi Tuğçe ve Emine Hanım değerlendireceğiz. Buyurun Sevil ve Senem Hanım.
Şöyle şöyle geçeyim.
Tabii. Biz de kaymadan.
Size duralım. Geçiyoruz.
Önce süpürdünüz değil mi?
Tabii ki. Süpürdük.
İçine de girdik.
Girdik.
Tamam.
Yani önlü arkalı temizledim.
Sirke de koyduk.
Kuruladık da. Ya şu annem, çok kurban olurum anneme. <laughs> Yani bu yazı bizi <laughs> hani çıkmadı arkadaşlar. Gördünüz mü? Çitiledim.
Bazıları öyle. Bizim de o kadar bir oyuk pasteldi ki sil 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 sil
Çitiledim yani bunu. Evet.
Hı hı, onlar da evet.
baksana.
Bizim daha az. Herkes de var.
Tamam.
Ama şey tamam.
Çitiledim yani bayağı.
Ne kullandın deterjan sende?
Ben sirke, önce sirke ve bulaşık şey yaptım.
Süpürdün. Sonra?
Sirkeyle şey yaptım. Bulaşık deterjanı leke...
Direkt şeye mi? Kovaya mı?
Kovaya.
Hayır. Şeye sürttürdü.
Kovaya da yaptım.
Kovaya.
Biraz da oraya da şey yaptım. En son bir su daha aldım. O dediği gibi şeyin üstüne süngere döktüm ama süngeri başta ıslattığım için toz deterjan içinde eridi.
He.
Ha yani onu yani o sıralamayla gitti.
Süngeri kullandın.
Evet.
Tam
Onları da.
Tabii ki.
Ha yok kullan.
görmediğim için onun için soruyorum.
Hayır.
Ya sıralama öyle.
Tamam. Leke
Kullandık tertemiz.
Üç kovada su değiştirdim arkadaşlar.
çıkartıcıyı döktün. Tamam. Tamam, emeğine sağlık.
Bir çok pardon, bir kırmızı ekranı alabilir miyiz? Bir şey söyleyeyim bari tam yerine.
Tiyo geliyor.
Tiyo geliyor. Konuştukça aklıma güzel tiyolar geliyor.
Buyurun Cem Bey.
Şimdi sürekli sirke sirke diyorsunuz ama sirkeyi böyle başlı başına döktüm, ovdum öyle bir şey çok evet ifade etmiyor.
Olmaz.
Sirkeyi böyle bir nasıl diyeyim asit gibi kullanmanız lazım, asit formunda. O yüzden sirkeyi muhakkak işte bir deterjanı koydun, karbonat koydun, üzerine sirkeyi döktüğünde o köpürüp öyle hani asitik hale geldikten sonra sirkenin temizleme gücü artıyor. O yüzden
Yani tek başına sirkeyle temizlenmemeli mi?
ya tabii ki ben
Ben
Çok daha etkili
mesela
bulaşıkla sirke ve
diyorsunuz.
yer siliyorum, yere koyuyorum sirke hani
bulaşık.
Evet.
böyle hani hijyen olsun falan ama lekeli bir şeyse, bir şeyleri çıkartmak istiyorsanız Sirkeyi böyle hani asit görevi görebilmesi için köpürtmeniz gerekiyor.
Evet, evet.
O yüzden karbonat, deterjan, toz olan bir şeyi sirkeyle böyle puf, foşur foşur <laughs> köpürtmeniz gerekiyor.
Bulaşık deterjanı koydum. Uygun muydu?
Bir tekniği sorabilir miyim Cem Bey? Bunu yani burada uygulamaya çalıştığım için söyledim.
Tabii.
Önce sirkeyle ıslatıp şu toz deterjanı üzerine yapmak. Çünkü bu ıslakken onu üzerine eklemek de olabilir mi? Çünkü onun mantığıyla.
Önce toz, sonra sirke.
Ha, ben sirkeyle ıslatıp tozu.
Artık çünkü o sirke onu hani emiyor artık. Hani o etkiyi vermez.
Evet. Vermez.
Önce toz, sonra sirke daha
Sirke.
Her şeyimiz
etkili olur.
Tamam.
Peki güzel tiyomuzu da aldıktan sonra geçiyoruz puanlamaya. Sevil ve Senem, Tuğçe ve Emine'ye kaç puan veriyorsunuz? Artık son görev ve altını bakalım kim alacak? 3 puan geliyor Tuğçe ve Emine Hanım'a.
Can sağ olsun. Ya aslında üçlük değil
Çok emek var farkındayım. Hepimizin var.
Evet.
gerçekten yani yok şey olarak yine genelde yorumlayacağız ve yani şey olarak söyleyeceğim, patlayan ben olacağım.
Yine hepsinden beyazı bizimki aslında.
Hani şey ve sadece lekem çıkmadı ya.
Sizinkinden sonra. Yani en
Gerçekten çok yani böyle
Aralardaki
Gördüm bir ara.
gördük. Ben onu oradan indirip bir ara
Şöyle kafamı çevirdim.
aralardaki de peçete.
suya basacak gibi oldum.
İşte diyorum ya.
Hatta Cem Bey beni uyardı.
Peçeteyle kuruladığımız için aradaki de peçete.
<laughs> Geliyor diye. Bir puana göre.
Hakkın 4 mü yani?
Ya şu çıksaydı 5 bence hani. Böyle yap, ortadan yap.
Hadi bakalım.
Ortadan yap.
Evet tamam.
Heh, havlu kağıdını al, bırak artık.
O zaman geçiyorum Gizem ve Zeliha Hanım'a.
Evet.
Şimdi aslında Tuğçe ile ortak bir şeyimiz vardı perdelerimizde. Ben de çocuğun babacı, onun da çocuğu anneci <laughs> olmuştu.
Anne anne.
Ve benim şöyle baktığımda en azından tabii ki de perdem bembeyaz değil, tişörtüm gibi. Ama en azından o anneyi göremiyorum ya. Yani hani bunu söyleyebilirim.
Ya yok, yok, yok. Öyle deme.
Yani
Tuğçe,
Sen kendi perdeni görmüyorsun.
tamam, bu benim fikrim.
lütfen Tuğçe, bak savunuyorsun güzel de
İşte ben zaten perdemi mükemmel demiyorum.
Ama şey, benim hiçbir lekem kalmadı.
bak kalp duruyor, anne okunuyor.
Ama simsiyah perde.
O çıksın diye siyahlaştı.
Tamam, sen ya ben de o zaman o yapsaydı öyle olurdu, bu yapsaydı böyle.
O hatayı da belki yani olabilir. Hayır ama bak Tuğçe, şu an hem kendimi eleştiriyorum, kendimi övmüyorum.
Bana diyorsun ya.
Ben de iyi bir perdeye sahip değilim diyorum.
Yani şu da benimkinden temiz değil zaten.
Sizin de yazılarınız görünüyor.
Görüyorum da buradan.
Buradan görüyoruz.
İşaretlerinizi de görüyorum.
Siz yakından
Neyi görebiliyorsun?
Simsiyah bu arada ya.
olduğunuz için
Hayır
Yani bunun
görmüyorsunuz.
övme.
öncesi sonrasını da ekrana yansıtsak keşke de en azından burada nelerin
Tabii ki okunuyor. Işıktan
Hepimizinkini yansıtalım.
yazıldığı ve nelerin çıkıp nelerin kaldığı bence.
Hani ya şurada şey oluyor, sana daha çok yapılmış, bize az yapılmış gibi mantık oluyor.
Hayır, ben bunu demedim Tuğçe, bence saptırtma konuyu, diyorum ki öncesi sonrası yapılsaydı çıkan lekeler de en azından sizin unuttuğunuz lekeleri ekranda görebilirdik diyorum.
Yansıtılsa diye hepimize öyle. Yok. Yok yok. Ya hepimizde aynı değil miydi?
Burada hepimizde aynı şeyler yazıyordu da bende baba yazmıyor şu an, onu diyorum.
Aynı tarz şeyler vardı. Ama şöyle bir şey, sen sadece lekeyi çıkarmışsın.
yani belli oluyor,
Başka bir şey
Gel
yazmıyor diye bir şey yok.
yok.
Gizem buraya.
Uzaktan bakabilir misiniz bir?
Gel bir git, yani git bak kendikine.
Hayır, lekem
Uzaktan bakın bir.
Buradan bakalım bir de dedim hani farklı açılardan ne
Uzaktan bakın.
baba var mı?
gözüküyor.
Ya baba var mı diyorsun lütfen.
Yok. Şu yukarıların bu arada çıkın yapmadığım için orası tam da baba yazısını görebiliyor musunuz Cem Bey?
Simsiyah gözüküyor.
Gizem madem dedi ki İlk halini bir görsek dedi benimkinin dedi. O zaman LED'e vereceğiz, ekrana vereceğiz.
Çok teşekkür ederim.
Senin tamam bak bu ilk hali
Benimkini de o zaman yan yana koyun.
Bak.
Gizem'in storunun.
Harita gibi çiçeğim var.
Sadece yazı çıkmış. Kir, aynı kir duruyor.
Babam var. Kalbin ortası boyalı bir şekilde kalbim var. Yani görebiliyorsunuz değil mi?
Benim de var.
Bak şu arkada alttaki yazı şuraları. <laughs> Ben haritada anlatır gibi. Yani oradakiyle şu anki aynı mı sizce?
Ya beyazda olması bir kriterdi ya.
Tam beyazım, bak yine diyorum beyaz değil.
Hayır ya, lütfen.
Ama yazıyı çıkarmaksa sizden daha iyi çıkardığımı düşünüyorum. Ki bak hala inanmıyorsun bak.
Beyaz da olması ya nasıl?
Tuğçe, Tuğçe Allah aşkına.
Ben de burada. Ya bayağı gitti sadece bir yazında.
O zaman Tuğçe'nin de sorunun ilk halini verelim arkaya bakalım.
Evet.
Bu arada ben geç başladım.
Farka bakalım.
Ki bir de bak benimkinde ortası boyalı bir kalp var.
Biraz.
Ben onu çitileyerek çıkarmışım, görünmüyor.
Ya benim ta tepelerde falan da var, görmüyor musun?
Tamam.
Ben nerelere nerelere çıktım.
Tuğçe'cim anlatmaya çalıştığım şu. Bir tane kalbim, bir tane de annen var.
Benim ama bak lekelerime bakar mısınız?
İkisi de duruyor.
Bir şey söyle, bir dur, bir dur, bir sakin ol.
Bir şey demiyorum ya.
Benim lekelerime bakar mısınız? Ya perdemin siyahlığına bakar mısın?
Evet. Benimki bembeyaz geldi zaten bana. Ben de dedim ki bu ne ya?
İşte ya hayır ya Allah aşkına seninki daha şey, sen dağıtmışsın yani lekeni.
Yani şöyle söyleyeyim, hani yazıyı çıkartacağız, lekeler gidecek ve perde beyaz olacak
Kusura bakma. Beyaz kalacak dendi.
Bak bu üçünden en azından diyorum ki birini emeğimle çitileyerek
dendiği için kriter ama
Ben ne yaptım?
çıkardığımı savunuyorum.
Ya her şeyde sen ben çitiledim, ben boyadım,
Bizim
Ben yaptım,
ben yaptım.
güneşimiz de kıpkırmızıydı ona
kim yaptı?
Bizim perdemize de göre bizimkisi
bakılırsa. Boyamışlardı full.
ya o daha temiz
kıpkırmızıydı.
Evet.
Ya şimdi
ona bakarsan.
Her yere yayıldı.
kimsenin az
Ben size söyledim.
Yani o daha temiz.
En başta yazıları çıkarın ki çünkü en zoru onlardı. Bazılarınız en sona bıraktı.
Peki o zaman puan alalım. Hadi bakalım.
Evet, devam. Puanı alalım.
3 puan.
Bence değil yani.
Tuğçe ve Emine Hanım'a 3 puan gidiyor. Peki Kübra ve Büşra'da sıra.
Evet, biz de bir <laughs> anlaşmaya çalışıyoruz.
Kübra ve Büşra.
Diyecek ki ikinizinki bir miydi? İkinize 4 verdiniz diyecek. Benim 4 vermek geçiyor içimden ama o da çıkarmış lekeleri.
Evet. Hayır, hayır. Kızlara 4 verdik, aynı değil.
Buradaki görevleri veren kişiler ne diyorsa ben kafama önce onu kodluyorum. Yoksa ben de bunu kendi kafama göre yapsam sererim yere bir güzel çitileye çitileye çıkarırım.
Beyazlamak ve lekeleri çıkarmak. Ben zaten kovayı bir ara kaldırdım,
Ama bir kural var ya.
Gizemciğim sen zaten puanını verdin, hala derdini anlatıyorsun ama senin de storunda bak bir yırtıklık var,
çitiledim.
Yok.
haberin olsun.
Ha. Ya o...
Tek.
O yüzden
Evet
Evet, biz de
Kübra ve Büşra'ya
Kübra'cığım, Büşra'cığım.
gösterelim puanımızı.
geçelim.
3.
3 veriyoruz.
Yani aslında onda da gönlümden 4 vermek geçmişti.
Tuğçe.
Fakat Senem ve Sevil'inki bir tık daha iyi olduğu için. Yoksa seninki de
Ya
Herkesten 3
pek kötü
gerçekten
aldınız.
gözükmüyor.
olmadı.
9 puan aldınız. Peki şimdi sırada Gizem ve Zeliha Hanım'ın oylaması var. Bakalım yarışmacı arkadaşlarımız onlara kaç puan verecek? Senem ve Sevil'de sıra.
Buyurunuz.
Ben biraz önce
Ben tekniğimden biraz bahsedebilir miyim?
Evet.
Süpürgemi bilmiyorum ne kadarı doğru ama şu aralara giren tozlar olduğu için tek tek çıkararak...
Onunkinde de yazılar var, kabul etmiyor.
Ya Emine abla bir dur kurban. Ben şu an süpürge diyorum, sen hala yazıdasın. Diyorum ki şu aralara tozlar girdiği için Emine ablacığım.
Bir şey sorabilir miyim? Ben Ya bu şekil böyle mi yoksa hani bunu
süpürgeyle aldım. yok, tek tek şöyle süpürgeyi tek tek önce silkeledim, hatta Cem Bey'i de biraz <laughs> tozlamış oldum. Önce silkeledim.
Görmediğim için
Ardından süpürgeyle alttan hatta pardon üstten başlayarak şöyle şöyle gide gide, onu da hatırlayamıyorum ama gide gide yani bütün her bölgesini tek tek süpürdüm.
Süpürdün, daha sonra silkeledin, sonra süpürdün, sonra ne yaptın?
Önce sirkeyle ıslattım, o tekniği sordum Cem Bey'e. Önce sirkeyle ıslatıp öyle toz deterjanı.
Komple buraya mı döktün?
Sirkeyi aynen o Şeyime süngerime döktüm.
tamam. Tamam.
Süngerle şöyle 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 döktüm. Yanlış bir, yani daha doğrusu tam tersiymiş.
Tamam.
Orada bir hata payım Sonra işte çitiledim ablamı.
Sonra?
Neydi şunu? Toz deterjanla çitiledim. Annem arka tarafla ilgilendi.
Yardım etti mi?
Ben
arkayla aynen.
Arkayı tuttu Zeliha Hanım.
Tamam, gerdirerek yaptım.
Şimdi şöyle ona bakarsanız yani evet bazı izler duruyor ama perdedeki o çamur gibi olan izler hiç kaybolmamış. Yani sen aslında evet yazıya odaklanmışsın. Yazıya odaklanırken keşke böyle hani onları da aldırsaymışsın, onlara da odaklansaymışsın.
şuradaki leke var ya, ondan bahsediyor. Fare olmuş yani.
Onu çıkarırken belki de oradaki o
Odaklandı ama çıkmadı.
O kadar hıncı hınç yapmış, yırtmış orayı zaten.
kahverengimsi lekeleri götürebilirdin.
Çıkaramadı.
Ama sadece sen yazıya odaklanıp geri kalan her şeyi bırakmışsın. Yani bu da bir...
Yani her şeyde değil de ama yani çünkü sonuçta her şeyi birbirine karıştırarak silip tek tek, hatta yeni bir teknik buldum dedim.
hani ben onun için
Şöyle şöyle çeke çeke.
Geç kaldım dedim.
İşte aynı o tekniği geç buldum. Belki daha iyi de olabilirdi kesinlikle ama
Yani tabii Gizem de tek başına biraz yapmaya çalıştın.
Evet, puanımızı alalım.
Ben arkadan
Elinden geldiğince.
Peki Sevil ve Senem bakalım.
yardım ettim ama.
Zaten kafalarında galiba bir puan var mı?
Gizem puanım 3.
3 puan Gizem için.
Teşekkür ederim abla. Ortalama.
Zeliha Hanım memnun musunuz?
Yani leke duruyor.
Ya o lekeler biraz daha çıksaydı 4'tü.
Bembeyaz olmadı <laughs> adalet.
İyi kabul ettiler en azından.
Yok
Evet.
Yok evet yani.
kabul et.
Peki Tuğçe ve Emine Hanım siz ne diyorsunuz?
Şimdi benimkiyle de aynı mı acaba? Benimkiyle de aynı değildir diye düşünüyorum. Hani bakıyor herkes ikisini bir kıyas yapıyor ama aynı değil.
Ben şu an kendi perdeme de bakıyorum. Ben, yani
Niye o da kıpkırmızı bizimki de.
hayır, o
Aynı.
Yok, orasıyla orası aynı yok.
Aynı,
Şimdi siz yakından
Kötülemiyorum ama.
aynı, aynı.
bakınca fark ediyor ama gerçekten renk olarak bakıldığında benimki yani Beyaz. Ya leket evet biraz çıkmamış, silikler kalmış.
Ay yazılar okunmasaydı.
Ama şey bu da temizlenmiş değil.
Gene tepe bak baktığında daha temiz duruyor. Şunlara bak.
Belki o zaman şöyle olurdu. Ben hiçbir şeyi temizlemezdim. Sadece lekemi çıkartırdım. Ben lekemi çıkardım derdim.
Şimdi bak burada bile, şimdi bak burada bütün tamamen bence haksızlık ettiğim bir nokta var.
Ama senin öyle olmuş. Tam anlamıyla öyle olmuş.
Sadece lekeyi çıkarmaya odaklansaydım oturur çay kahve içer sizi izlerdim.
Ama sen hep böyle yapıyorsun ama ya.
Hep böyle söylüyorsun çünkü Tuğçe'cim.
Hep aynı şeyi yapıyorsun. Sen, ben puanımı ama şey ben öyle yapmalıydım.
Hep böyle söyledikçe ben de hep sana böyle cevap vereceğim. Vermeye de devam edeceğim. Çünkü önce dinlemesini öğren.
Benim görmem ya benim gördüğüm bir perde var.
Sonra yorum yaparken aynı şeyleri yapıyorsun. Aynı şeyleri yapıyorsun. Ben de onu yapayım, kenara çekileyim. Kenara çekilseydim çayımı kahvemi içerdim, oturdum annemle sizi izlerdim.
Yani bu da yavaş yavaş yaptım demeyeceğim ama hani böyle
Burada her şeyimi yaptım yani. Tamam ya, bu Tuğçe'nin yorumlarında ben niye bu kadar geriliyorum artık çözemiyorum yani.
Biz hepimiz seni dinliyoruz ama. Dinliyoruz vallahi bak. Yani o kadar çok konuşuyorsun ki hepimiz seni dinliyoruz.
Sen konuşuyorsun.
Bir saniye bak, bir şey söyleyeceğim.
Ama bakar mısın yukarıdan yırtıklık var.
Emine ablacığım dur
ben haksız değil. Gerçi
Düşmüş.
tamam.
hak edenin puanını ver.
Düşmüş aşağıya.
Çekip indireceğim perdeyi.
Bir şey
Bir
Aa.
söyleyeceğim.
dinleyin artık beni.
Niye?
Lütfen.
Biz seni dinliyoruz, sen de bizi dinle bir. Biz senin kadar savunmadık, lekesi görünüyor. Tamam, itiraz etmedik.
Ya lekemi söylemiyorum şu
Lekesi,
Ama beyaz.
an.
yazısı var, beyaz, kabul ettik. Ne verdinse kabul ettik.
Her görevde ben bunu yapacağım. Çünkü bu yapmış olduğum görev bana altın kazandıracak ya.
Kabul ettik biz.
Hak ettiğinde hak ettiğin puanı alıyorsun zaten.
Ben altın kazanmak için bunu savunmak zorundayım. Tamam?
Hayır, hak ettiğinde hak ettiğin puanı alıyorsun.
Tamam. Bunu söylüyorum. Ben ödül varsa biz görev yapmak istiyoruz ya.
Senin puanına karşılık hayır şeymiş gibi lanse etme.
Bir şey lanse etmiyorum. Tuğçe lafı çevirme.
Hayır sen az şey veriliyormuş gibi değil.
Ben diyorum ki her görevimi savunacağım.
Sen bana az vermene rağmen hadi ben hakkın neyse hakkaniyetli davrandığımı düşünüyorum.
Ben görevlerimi savunmak için buradayım.
Vicdanen rahat.
Tamam, sen ver puanını Tuğçe.
Kolay gelsin.
Ben başka bir şey, biri daha var. Onun için sana puan.
Adaletlidir.
2
Çok bayağı aynen.
Çok adaletli.
veriyor Gizem ve Zeliha Hanım'a.
Tamam. Daha ne diyeyim? Yoruldum yani gerçekten. Teşekkürler.
Sırada Kübra ve Büşra var. Bakalım onlar Gizem ve Zeliha Hanım'a kaç puan verecekler?
Ya şöyle, herkesin adalet terazisi farklıdır. Şimdi ben Senem en iyi bana göre Senemler yapmıştı. Daha sonra da Tuğçe ile Emine'ninkine bakıyorum hani kıyasla. Tabii ki Tuğçe ile Emine'ninki Gizem'inkine göre bir tık daha iyi.
Beyaz.
Aynen öyle. 5 tam puan da kullanmadığıma göre yani en yüksek puanı size, sonra daha iyi olan bir tık olan size verdiğim için Gizem'e veriyorum. Ama emeğine de saygı duyuyorum. Çabalıyorsun tek başına hani.
Bir de tek yap.
Yo, annem de yardım etti. O da arkaya.
Bir ekrana da gösterelim tekrar kaç puan verdiğini.
Ah göstermiyorum, özür dilerim.
Evet, bu 2 puanla birlikte ağlayan surat 2 puanla 7 puan alıyorsunuz Gizem ve Zeliha Hanım.
İki üzülüyorum. <laughs> Bana da verince üzülüyorum, başkalarına da öyle.
Zeliha Hanım 7 puan. Memnun musunuz?
Yani ben perdede memnun olmadığım için sorun değil.
Ben değilim ya. Yani burada kıstaslar beyaz ve lekelerin çıkmasıysa bu perde beyaz diye değil diye buna alındı. Yani bu puan verildiyse o perdenin de yazısı çıkmadı diye o puan verilmeliydi o zaman.
Peki bakalım birazdan da Cem Özkök tam puanını kime verecek? Tüm dengelerde yine değişebilir ama Kübra ve Büşra'nın puanlaması var şimdi. Senem ve Sevil. Ne diyorsunuz Kübra ve Büşra'nın story?
Puanım var. Ya biz aslında çok gittik geldik ama bir de Sevil bir daha gidecek.
Aynen. Bir kere daha
Buyurun,
Benim kafamda bir
bakacağım bir şeye de.
buyurun tabii ki.
puan belirmişti zaten gittiğimde.
Zaten bugün bizim için çok <laughs> kötü bir gündü.
Uy. Ay yavaş.
Biz yarına odaklıyız şu anda. Bugün zaten bir kötü başladık yani.
Neden kötü geçti Büşra?
Bugün çok yanlış strateji yaptık. Çok her şey darmadağın oldu. O yüzden bugünkü performansımızdan kendimiz de memnun değiliz yani. Çok kötü. O yüzden biz bir sonraki güne.
Yarına bomba gibi hazır olun.
Bomba kesinlikle.
Bakalım daha
Yarına bomba gibi bugünü unutuyoruz.
altınlarımız var daha.
Yani şimdi ben biraz önce de söyledim. Şöyle baktığım zaman hem yazısı çıkmış hem diğerlerine göre daha temiz olduğu.
Bir de gerçekten bizim kırmızımız bayağı yoğundu.
Çok yoğundu ya.
Yani şimdi ben öncesini hatırlamıyorum şu anda onu.
Yansıtabiliriz.
Ne kadar kırmızı olduğunu bilmiyorum.
Çok yoğundu evet biraz.
Ama olabilir.
İstiyorsanız verelim dedi. Tamam, o zaman Kübra ve Büşra'nın da sorunun öncesini gösterelim.
Evet.
Evet, buyurun.
Yani.
Yani evet şu yukarıdaki kırmızı bizi biraz oyaladı.
Kimse de öyle karalı bir kırmızı yoktu yani.
Mesela o yoğun kırmızıya göre ne bileyim iyi çıkmış.
İşte boyuyor, boyanıyor.
Ya gerçekten Cem Bey orası çok kötüydü.
Deterjan yuttum ya.
Çok yani çok yayıldı falan.
Bana da sirke fışırdadı bir ara ama.
Şu üstler özellikle bak dümdüz çiz orası.
O yoğun orası bayağı bir böyle şey kırmızıydı.
Aynen.
Öncesinde gördüğümüze göre daha rahat puan verebilirsiniz.
Evet.
Buyurun.
Ya zaten kafamdaki belliydi. Perdeleri gezerken de bakmıştım. Helal olsun.
Yıldızlı 4 puan.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Helal olsun.
Yani.
Teşekkür ederim.
Bravo Kübra Büşra'ya gidiyor. Ve Tuğçe ve Emine Hanım'da sıra. Buyurun.
Ben de geleyim. Sadece hani hakkaniyet açısından gelip görmediği, bakmadı.
Bakabilirsin canım. Ay. Evet evet.
Arkasını gördün.
Biz bu lekeyi çıkartmayı o kadar çaba
Biz arkasına bakmadık
Yok.
sarf ettik ki
ama. Yani.
Keşke önüyle cebelleşseydim.
yani.
Yok, ya gözüken belli. Ben kafamda bir puan tablosu oluşmuştu. Şimdi hepimiz çok iyi değiliz arkadaşlar.
Ya hepsinde yazılar görünüyor. Yani iyi değil yani.
Bu bir gerçek.
Ama şöyle baktığım zaman yani iki perdeye kıyasla yapıyorum ben bunu. En beyazı ve lekesi çıkmış olanı sizinkiydi.
Bir leke daha iyi çıktı anlamında.
Başkasına başka bir puan verdiğim için
Evet.
En başta dediği.
hakkaniyetli davranmak açısından benim gözümde çünkü o gerçekten iyi. Size 3 veriyorum.
Evet. Teşekkürler.
Büşra ve Kübra 3 puan alıyor Tuğçe ve Emine Hanım'dan ve Gizem ve Zeliha Hanım var sırada.
Yo şey incelerken de gerçekten fotoğrafı görünce de yani kırmızılıklar evet zaten sularınızdan da belli oluyor.
Baktık zaten.
Emeğiniz ortada. Şöyle bakacağım sadece.
Gayet de tozları da gitmiş bence. Ya tabii ki çıkmayan lekeler illaki var. Biz içini silmeye kadar girdik çünkü ve çıkamadık oradan.
Evet, yani evet bir yeriyle uğraşınca tabii diğer yerler süre kısıtlı olduğu için ister istemez kalabiliyor.
Aynen. Yani sizin sarılık burada biraz daha yoğunlaşmış ama bence de onunla rağmen annem yazmış bile.
Evet. Üçüncü görevde artık son puan, yarışmacıların vereceği son puan. Cem Özkök az sonra tam 5 puan verecek. Acaba kime? Bakalım o zaman kaç puan veriyorsunuz? 3 puan
Teşekkürler.
Ortalama yani.
veriyorsunuz. Bu durumda toplamda 10 puan alıyorsunuz üçüncü zorlu görevde.
Biz bugünkü hiçbir puanımızı beğenmiyoruz zaten.
Evet. Evet, üçüncü zorlu görevin sonuna geldik. Artık puanlarımızı verdik. Bu üçüncü görevde de aldığınız puanlar birinci grubumuz, ekibimiz Senem ve Sevil 12 puan alırken Tuğçe ve Emine Hanım 9 puan aldı. Zeliha ve Gizem 7 puan. Kübra ve Büşra da toplam 10 puan aldı. Ama şimdi kader anı. Bakalım Cem Özkök 5 puanı kime verecek ve altın kime gidecek? Günün birincisi hangi takım olacak? Söz Cem Özkök'te.
Aklımda bir kişi var sanıyorsan yanılıyorsun. 3 kişi var.
Şaka.
Çok kararsız kaldım. Bayağı nasıl yani, niye yani?
Ki sen normalde hemen aslında birisini belirlersin ama neye, hangi kritere göre acaba seçtin?
Ama mükemmel değil ki kimse.
Seçeceksin.
İşte genel yani kullandıkları malzeme, çıkarılan isimler, şeyler, o yazılar, renk, tam puanım. Evet, benim tam puanım Senem.
Senem'e gidiyor tam puan. Şimdi bu durumda sevgili seyircilerimiz ve tabii ki yarışmacılarımız gözler doldu yine Sevil. Aa.
Gerçekten böyle bir ustadan hani o şey almak, teşekkür ederiz.
Evet, çok teşekkür ederim.
Ama bir torpil yok, bir şey yok. Olanı söylüyorum.
Evet, olsun.
Olsun, evet.
Sizi de tebrik ediyorum bu arada.
<laughs> Biz çok mutlu oluyoruz.
Sizi de aynı şekilde. Daha beyazlık olarak gönlümün ikincisi sizsiniz. 3.
Allah affetsin.
Allah kabul etsin.
Tebrik ediyoruz ama daha birinciyi söylemedik.
Evet, bakalım.
Tabii duygusallık var, gözyaşları var.
Bu puan olarak gönlümün ikincisi dedim zaten.
Evet.
5 puanı aldı Senem ve Sevil ama günün birincisi kim acaba?
Yani baş
Günün birincisi Zeliha ve Gizem oluyor.
Bravo!
Kaç oldu?
Çok tebrik ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Tebrikler. Çok teşekkür ederim. Günün birincisi Zeliha Hanım ve Gizem oldu.
Tebrikler. Tebrik ediyorum.
Bakalım yarın neler bizi bekliyor? Altının sahibi kim olacak?
Bu arada yarınki tabii bütün programı akışı bildiğim için vereceğim en önemli tüyolardan biri yarın.
Evet.
Muhakkak izleyin. Efsane bir tüyo geliyor.
Kaçırmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.